Merhaba arkadaşlar. If else yapısında birkaç tane örnek yapacağız. New project diyerek başlıyorum. Hemen bir tane butonumuzu koyuyoruz. Text box. Bir tane de label ekleyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi buton birimizin içine giriyoruz. Eğer diyorum textbox bir nokta text, textbox birimizin text'i, yani girilen değer eşitse ne olsun? Eşitse eşitse Bülent'e ne yapsın arkadaşlar? Label'ımıza Bülent yazsın. Label bir nokta text'ine gelip Bülent yazsın. Başka ne yapabiliriz? Ve rengini değiştirelim. Label bir nokta back color eşittir color nokta ne olsun? Blue olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi çalışıyorum programımızı bir bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere yazma. Bir de büyük harflerle deneyelim. Label birimizin içine hem Bülent yazdı hem de rengini mavi yaptı. Neydi arkadaşlar koşulumuz? If eğer textbox birimizin text'i Bülent ise ne yazacaktı? Label birin text'ine Bülent yazıp color'unu blue yapacaktı. Peki arkadaşlar değilse ne yapacak? Değilse else dedik arkadaşlar. Değilse label birin text'ine ne diyelim? Yanlış isim. Yanlış yanlış isim Girdiniz diyelim. Ve burada da tekrar rengini değiştirelim. Label bir nokta back color eşittir color nokta ne olsun arkadaşlar? Yellow olsun. Evet. Şimdi çalıştırıp deniyoruz. Buton birimizin içine Bülent girdiğimizde koşulumuzun gerçekleştiğini biliyoruz. Girdiğimizde saniye, tekrar deniyoruz. Neden yapmıyor arkadaşlar? Çünkü Bülent eşitse color blue. Burada bir noktalı virgülümüzü unutmuşuz. Tekrar çalıştırıyoruz. Yanlış isim girdiniz. Tekrar siliyorum. Bülent yazıyorum. Bülent. Tekrar yazıyorum. Tekrar tıklıyorum. Yanlış isim girdiniz. If else yapısına arkadaşlar kısaca örnek vermiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ben Bülent.